sekiz yetmiş bir Kadir. Elp Yüce Allah'ın ismi şerifleri hakkında bazı bilgiler. Kadir. Allah Kadirdir. Ayet-i kerimede, ve onun her şeye gücü yeter. Mülk, bir. İstediğini istediği şekilde yapmaya gücü yeten, dilediğini yapan, emrinde ve hükmünde galip, emri oldan ibaret olan Allah'tır. Zerreden küreye hükmünün dilediği gibi yürütür. Yaratır, yaşatır, öldürür, diriltir. Yaratmayı sürdürendir. Hayat ve ölüm Allah'ın takdiridir. Hiçbir yardımcıya, vezire, vekile ve vasıtaya ihtiyacı yoktur. Hiçbir iradesi hikmetsiz değildir. Dilerse zorla yaptırır, dilerse serbestlik verir. Dilerse sıkar, dilerse açar. Dilerse yıkar, dilerse yapar. Dilerse büyütür, dilerse küçültür. Dilerse başka alemlerde yaratır ve onlarda da dilediği gibi tasarrufta bulunur. Dilediğini yapmaya muktedirdir. Onun kudreti ezel ve ebed olup, her türlü tasavvurun ötesindedir, her şeyi kuşatmıştır. Kudretinin delillerini kainatta görmemek mümkün değildir. Ayet-i kerimede, o her şeye kadirdir. Fussilet, otuz dokuz. Dünyayı kendi etrafında döndürürken, yeryüzünü sabit tutan, gökyüzünü direksiz yükselten, tohumları çatlatıp bitkiler yeşerten, ağaçlardan çeşitli sebze ve meyveler çıkaran, gökyüzündeki bulutlardan tatlı sularını indiren, güneşi ısı ve ışık kaynağı yapan, her zerreyi her daim kendisine muhtaç kılan Allah'tır. Allah her şeyin yaratıcısı olup, her şey onunla kaimdir. Hayatın kaynağı O'dur. Göklerin ve yerin nurudur. Tüm yarattıklarının rızkını üzerine alan, insanı, hayvanları, bitkileri tüm canlılara rızkını veren her şeye kadir Allah'tır. Ayet-i kerimede, şüphesiz ki Rabbiniz Allah, gökleri ve yeri altı günde yarattı, sonra arşı istif etti, arş üzerinde hükümran oldu. O, geceyi, durmadan onu kovalayan gündüze bürüyüp örter. Güneş, ay ve yıldızlar emrine boyun eğmiştir. İyi bilin ki yaratmakta emretmekte ona mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Araf elli dört. Allah'ın kanunları bozulamaz. Her insan yemek yemek, su içmek, ihtiyacını gidermek zorunda. Suyun kaldırma kuvveti, yer çekimi, dünyanın dönüşü, rüzgarın hareketleri, mevsimler Allah'ın takdiriyledir. Allah zıt şeyleri de bir araya getirebilir. Müminden kafir, kafirden mümin, sıcaktan soğuk, soğuktan sıcak, iyiden kötü, kötüden iyi, siyahtan beyaz, beyazdan siyah çıkarmaya kadirdir. Gücünün, kudretinin, ilminin, azamet ve büyüklüğünün sınırı yoktur. Her şeyi ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Kainatın bir benzerini, farklısını yaratmaya kadirdir. Alemler onun ilmi karşısında zerre bile değildir. Zatını ancak yine zatı bilir.
Ayet-i kerimede, sizi ortadan kaldırıp da sizin yerinize benzerlerinizi getirmeye ve sizi bilmeyeceğiniz bir biçimde yaratmaya da gücümüz yeter. Vika altmış bir. Allah'ın dini, Allah'ın yolu emir ve hüküm zatınındır. Emir ve yasaklarına uyan kullarını mükafatlandıracak, uymayanları cezalandıracaktır. Dünya imtihan olup çok kısadır. İnsan hükümsüzlüğün kabirde dahi iyi anlar. Ahiret hayatı sonsuz olup, Allah'ın sonsuz rahmet ve merhametinin eseridir. Kötüleri cezalandırması onun sonsuz adaletinin eseridir. Azabıyla da ayetleriyle kullarını korkutan Allahu Teala'dır. Kulları üzerinde kahredici güce sahiptir. Yarattığı cennetler yanında dünya kıyaslanamaz. Akıllardan geçmeyen, gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, kalplerden dahi geçmeyen sonsuz nimetleri mümin kulları için hazırlamıştır. Ezelden kıyamet gününe kadar tüm yarattıklarını diriltip, hesap günü, mükafat ve ceza günü mahşerde hepsini toplayacaktır. Bunlar Allah için çok kolay olup, her şeyi O dilediği anda gerçekleştirir. İşleri hikmetlidir. Dilediğini yapandır. Kimse hükmüne, emrine karşı gelemez. Yerler, gökler ve ikisi arasında bulunan tüm yaratılanlar ister istemez Allah'a boyun eğmiştir. Ona zikir ederler. İnsanın durumu ise dünyada sadece imtihan için itaat veya isyanda serbest bırakılmıştır. Tüm herkes elleriyle ne işlemişse ahirette onu bulacaktır. Allah zerre zulüm etmez. Ayet-i kerimede, Allah insanlara zerrece zulmetmez. Fakat insanlar kendi kendilerine zulmederler. Yunus kırk dört. Hak edene hak ettiğini verir. Hayırları, sevapları çoğaltır fakat günahları misliyle yazar. O alemlerin Rabbi her şeye kadir Allah'tır. Ayet-i kerimede, göklerde ve yerde bulunanlar da, onların gölgeleri de ister istemez sabah akşam Allah'a secde ederler. Rad on beş. Allah'ın her yarattığında kudretinin, gücünün, sanatının ve varlığının delilleri vardır. Ayet-i kerimede, ne yaparsan yap, Kur'an'dan ne okursan oku ve siz ne yaparsanız yapın, yaptıklarınıza daldığınızda, mutlaka biz üzerinize şehidiz. Yerde ve gökte hiçbir zerre Rabbinden gizli değildir. Bundan daha küçüğü ve daha büyüğü yoktur ki, apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda, bulunmasın. Kafirler, kıyamet saati bize gelmez dediler. De ki, hayır. Gaybı bilen Rabbime andolsun ki, o mutlaka size gelecektir. Göklerde ve yerde zerre kadar bir şey bile ondan gizli kalmaz. Bundan daha küçüğü de daha büyüğü de, şüphesiz ki apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzdadır. Sebe üç. Allah hiçbir şeyi unutmaz, uyumaz, yorulmaz, ölmez. Ezeli ve ebedi sonsuz olarak tek ilah, tek yaratıcı, tek Rab her şeye kadir Allah'tır. Hükmünün dışına çıkılamayandır. Onun izni olmadan yaprak düşmez. O dilemezse hiçbir iş hükme bağlanmaz. Tüm işler ona döndürülür. Başarı, hayır, tüm iyilik ve güzellikler Allah'tandır. Tüm kötülükler kendi nefsimizdendir.
Gezegenlerin kendi etrafında dönmeleri dahi büyük bir enerjiye ihtiyaç duyar. Tüm gezegenler yörüngelerinde çıkmadan dönüşlerini sürdürürler. Her şey kıyamet saatine kadar aynı emredildiği gibi devam eder. Yok etmek istediğinde dünyayı, alemleri, kainatı yok etmeye kadir yalnız Allah'tır. Yaratan yok etmeye de, diriltmeye de benzerlerini yaratmaya da kadirdir. Allah'ın hiçbir özelliğine sınır konulamayıp, zatı zatını bildiği gibidir. Akıllar durur. Yaratılanların hepsi bir araya gelse zerre yaratamazken, Allah eşsiz sanatıyla kainatı yarattı. İnsan sadece bedenini incelemeye kalksa fizik, matematik, biyoloji, kimya, fen ve nis ilimlerde ömür yetmez. Kitaplara sığmaz. Ne yazarak, ne okunarak sona erer. Çünkü asırlardır Allah'ın yarattıkları incelenmekte ama sürekli yeni bilgiler edinilmektir. İnsan ise başlı başlısına alem olup, İnsan aklının ve ilimlerinin de ötesindedir. Yine yaratan her şeyi en ince ayrıntısına kadar daha iyi bilir. İlmiyle de her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Yarattıklarına zerre muhtaç değildir. İnanan kendisi için inanır, inkar eden kendine zulüm eder. Allah'ın hazinlerinde zerre eksilip artmaz. Göklerde yerlerde, içindekilerde alemlerin Rabbi Allah'ın mülküdür. Sahibimiz, Mevlamız Allah'tır. Allah neye kadirdir? Akla ve kalbe gelecek veya gelemeyecek, bilinen veya bilinmeyen, daha çok zatının bildiği her şeye kadirdir. Tek ilah Allah'tır. En saygın büyük melekler dahi Allah'ı huzurunda tir tir titrer. İnsan hem güçsüz, hem de nasıl olur da cahillik edip Rabbini bilemez. Çünkü nefs ve şeytana uyulduğunda dünyaya dalınır. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler dahi habersiz olmak insanı helaka sürükler. Dünyanın ve içindekilerin yaratılma amacı, ayeti kerimede. Ben cinleri ve insanları ancak, beni bilsinler, bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı. Rabbiniz buyurdu ki, bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Bana ibadet etmeyi kibirlerine yediremeyenler, alçaltılmış olarak cehenneme gireceklerdir. Mümin altmış. Allah'ı bilmeye çalışan, Allah'a yönelen kullarından Allah haberdardır. O sonsuz rahmet sahibidir. Kula düşen onun kapısında dilenci olmaktır. Beş vakit namazımızda boyun bükük yalvarmaktır. Böylece Allah'ımız hem bizi lütufla zatına çeker, hem de dosdoğru yolunu buldurtarak hidayet verir. Allah'a karşı samimi olunmalıdır. Allah kalplerin özünü bilendir. Dertlerin dermanı, hastalıklara şifa veren, sıkıntıları kaldıran, üzüntüleri sevince döndüren, tüm ihtiyaçlarımızı gideren, yardım istediğimizde yardım eden, korunma istediğimizde koruyan, dua ettiğimizde kabul eden, bizleri boş çevirmeyen, her derdin ilacı zatında olan, tüm sesleri duyan, tüm her şeyi gören, her şeyden haberdar olan, kullarının yaratmasından itibaren doğumunda, yaşamında, ölümünde, her anında yanında olan, her şeye her şeyden yakın olan, İnanları rahmetiyle kuşatan, inkarcıların tevbe etmesi için bekleyen, sabır eden.
Nankörlerin nankörlüklerine rağmen lütuf, ihsan, rızıklarını yağdıran, günahları görmezden gelip örten, kullarının tevbelerini kabul eden, zatına dost olana dost olan, zatına yaklaşmak isteyenleri zatına yaklaştıran, sonsuz rahmet ve merhametiyle her şeyi kuşatan alemlerin Rabbi her şeye kadirdir. Alemlerin Rabbine hamd olsun. Top.